Şu çıtırlığı size göstermek istiyorum. Şimdiye kadar verdiğiniz paralara acıyacağınız bir tarif. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ve aldığımızla birebir aynı ve daha da lezzetlisi. Kesinlikle emin olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese merhaba. Hazır aldıklarınızdan çok daha lezzetli, çok daha çıtır patates cipsi yapıyoruz. Gerçekten tadına inanamayacaksınız. Bu kadar kolay olduğunu bilseydiniz acaba para verir miydiniz? Gerçekten şaşıyorum. Çünkü yarım saatte o aldığınız kocaman paketlerden aynısı oluyor arkadaşlar. Geçelim yapımına. Öncelikle mutlaka ve mutlaka kızartmalık patates kullanmamız gerekiyor. Biliyorsunuz haşlamalık ayrı, kızartmalık ayrı olarak patatesler satılıyor. Kızartmalık patates kullanıyoruz bu tarifte mutlaka. Bir patates soyucuyla, yani sebze soyucuyla bu şekilde incecik incecik patateslerimizi kesiyoruz. Bunu bıçakla da yapabilirsiniz ama bıçakla istediğimiz bu inceliğe ulaşamıyoruz ve gerçekten çok zor oluyor. Patateslerimizi bu şekilde yaptıktan sonra suyun içerisine direkt alıyoruz ve nişastasından arındırıyoruz ve süzüyoruz suyunu. Daha sonra tuzunu ilave ediyoruz ve şöyle elimizle her yerine gelinmesi için iyice karıştırıyoruz. Daha sonra sebze kurutucuyla tamamen suyundan arındırmak için tamamen suyundan arındırıyoruz. Sizler bu işlemi eğer böyle bir sebze kurutucunuz yoksa bir bezin üzerinde de yapabilirsiniz. Eğer bezle yapacaksanız tuzunu daha sonradan ilave edin lütfen. Yağımızı ocağımıza alıyoruz. İyice kızdığından emin oluyoruz. Bu görüntüyü almamız lazım. Daha sonra patateslerimizi yağımızın içerisine böyle tek tek neredeyse olacak şekilde içerisine alıyoruz. Benim kullandığım patatesler oldukça iriydi. O yüzden 4 patates gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani 2 büyük boy patateslerden de yarısını bir kızarttım, yarısını bir, toplam 4 seferde kızarttım. Yani bir büyük patatesi 2 seferde kızarttım ama kızartma süresi zaten 10 dakika kadar arkadaşlar. Yani 20 dakika bir tane patates, 20 dakika bir tane patates. 40 dakika kadar, hatta o kadar bile sürmedi. 8 dakika civarında neredeyse kızarıyor. Bu görüntüyü almamız gerekiyor. Ara ara böyle karıştıra karıştıra hafif pembeleşmeye yakın patateslerimizi alıyoruz. Zaten süzgecinizi içerisinde karıştırırken o çıtırlığı duyuyorsunuz. Ve kağıt havlu serilmiş tabağımıza alıyoruz. İkinci postayı da aynı şekilde kızartacağız. Benim patateslerim dediğim gibi oldukça iri olduğu için önce bir tanesini tuzlayıp suyunu arındırdım, kızarttım. Daha sonra ikinciyi tencereme aldığımda da diğer patatesimi dilimleyip aldım. Bir yandan kızarırken bir yandan da ben soyma işlemlerini ve dilimleme işlemlerini yaptığım için toplam yarım saatte tamamen hepsi pişmiş oldu arkadaşlar. Ve kocaman bir kase dolusu cipsim oldu.
Ve bu cipsin özelliği gerçekten tamamen çıtır olması, aldıklarınızla birebir olması. İsterseniz baharatlayarak baharatlı cips de yapabilirsiniz. Hangi baharatları seviyorsanız üzerine koyabilirsiniz. Çıtırlığını görebilirsiniz. Vereceğim bir püf noktayla daha sonrası için de saklayabilirsiniz. İsterseniz taze taze yapın yiyin. İsterseniz de fazlaca yapın ve saklama usulüyle saklayıp daha sonra ne zaman canınız isterse açıp tüketebilirsiniz. Gerçekten bu görüntü size bence yeterli gelmiştir. Kavanozumuzun içerisine tamamen soğuduktan sonra cipsimizi koyup 3 geri 1 ileri olacak şekilde kapağını sıkıca kapatırsanız canınız ne zaman isterse açtığınızda çıtır çıtır patates cipsiniz hazır olmuş. Yapacak yiyecek olanlara afiyet olsun.